Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Merhaba hocam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkası bir alın.
Şey aklıma geldi. Bir de üniversiteye girişte böyle bir başvuru yapmıştık.
Başkanım imza atarken bize bakarsanız. Bir daha başkanım.
Başkanım buradayız.
İsa Bey.
Başkan bunu doldurmamış. Başkan bunu da doldurmaz lazım. Buradaydı galiba.
Ektedir.
Tamam.
Yaptığım çalışmalar.
Doldurmadı başkan.
Ben ektedir A dört
Hmm.
Kalite kalmaz.
Hoş geldin.
İbrahim Bey hoş geldin. Gel abi.
Değerli Güneydoğu T V izleyenleri, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'ndaki canlı yayınımız devam etmekte.
Başkanım buradayız. Şu makineyi Umut biraz geri çek.
Şanlıurfa Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Güllüoğlu az önce Şanlıurfa AK Parti İl Başkanlık binasına gelerek resmi başvurusunu yaptı.
İbrahim Bey.
Şu anda da başvuru belgesini AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Yusuf Eğilmez'den teslim alacak. Efendim hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Bakın bir saat öncesine kadar belediye başkan adayıyım. Artık bu saatten sonra esas kimliğim olan inşaat mühendisliğine, bir de daha önemlisi AK Parti Şanlıurfa Merkez Haliliye ilçesinden aday adayı olmayla ilgili başkanıma müracaatta bulundum. Tabii gelinen süreçte yirmi yıllık belediyecilik hayatımda kendimce Urfa'ya bir şeyler yapmaya çalıştım. Bilgi birikimimle beraber. Ancak ben AK Parti'nin özellikle birinci dönemki ilk iktidarında belediyesine yine AK Parti'nin getirmiş olduğu bir bürokrat belediye başkanı yardımcılığına getirmiştim. O günden bu yana görevimi devam ettirdim. İnşallah bundan sonra da memleketime, Urfa'ya daha iyi hizmetler sunmakla ilgili çalışmalar yapacağım. Bu arada hem partiyle ilgili hem de partime, parti başkanımıza, ilçe, il teşkilatımıza onların emrinde her zaman onlarla birlikte eğer kısmet olursa, Allah nasip ederse inşallah onlarla beraber hizmet etmeyi de kendime vaat ediyorum. Çünkü Urfa çok önemli bir şehir. Türkiye için çok önemli. Ben de bu memlekette yaşayan, bu memlekette doğup büyüyen bir insan olarak inşallah elimden gelen tüm gayreti gösterip bu memlekete bu defa da başkanlık yolunda hizmet etmek için aday adaylığına başvurdum. Başvurudan dolayı da Sayın İl Başkanımıza ve partiye ve yönetimine herkese özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Hayırlı olsun efendim. Sayın Başkan.
Evet, e, belediye başkan yardımcımız İbrahim Güllüoğlu Bey bugün Haliliye ilçemizde belediye başkanı aday adaylığı için müracaatta bulundu. Öncelikle hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. İbrahim Bey yıllardır Şanlıurfa'mıza hizmet etmiş. Son on yıldır da belediye başkan yardımcısı olarak AK Parti döneminde Şanlıurfa'mıza hizmet etmiş. Çok değerli bir bürokratımız. Biz bugüne kadar olan hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de kendisine başarılar diliyoruz. İnşallah çıktığı bu yolda Allah yardımcısı olsun. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun efendim. Hayırlı olsun.